Yok canım, kaç tane yedin?
Bence bir şey söyleyebilir miyim? Siz buraya ne yemek tadına bakmaya geldiniz, ne puan vermeye geldiniz.
Buyurun.
Aynı senin gibi.
Tamamen oynamaya geldiniz.
Yo dün.
Evet.
Senin gibi. Siz de oynadınız. Masada oynadılar.
Evet Neval Hanım, bakın ben asla masada ne sizin gelinize ne size saygısızlık yaptığıma inanmıyorum.
Buyurun. Buyurun. Evet. Benim gelinim geçti. Benim gelinim
Bakın
Abi,
geçti.
ben ekstradan yanıma
Zuhal Hanım konuşabilir miyim?
Söylenen laflar, söylenen şeyler laf sahibine aitti.
lütfen önce bir
Benim gelinimi vazgeç.
Konuşabilir miyim?
bakın önce
Şimdi bahsetmeyin.
Evet peki Güler Hanım bir şey söylemek istiyor.
bir dinleyin
Buyurun.
Evet, buyurun.
ama bir dinleyin.
Teşekkür ediyorum canım.
Biz Saadet Hanım'ın zaten 3 gündür oynadığının farkındayız.
Ayten Hanım.
Tabii.
Ayten Hanım'ın 3 gündür senin oynadığının farkındayız.
He.
Bir de sen o gözlüklerinden biz seninle göz göze bakışamıyoruz fazla.
He.
Çıkartma mümkünatın varsa çıkart göz göze.
Tabii ki hiç problem yok.
Gözlüğünü niye çıkarsın gözlüğünü kadın?
Niye bakamıyoruz?
Çünkü o gözlüğünün altından o gözlerini falan kaçırıyor ya, bir
Numaralı değil mi?
Ay, ay, ay canım benim.
türlü göz teması kuramıyoruz onunla.
Hiç çıkartırım, problem yok ki.
Göz teması.
Yok, hiç problem değil.
Ha, kurun göz teması.
Yani sen 3 gündür sen resmen masaları oynadın.
Hemen kuralım canım. Ben her şeye varım. He. Yok, oynamadım.
Masanın kaderini değiştirdin. Gelinin kaderiyle
İtiraf et oynadın.
Yok.
oynadın.
Ha.
Oynadın.
Bütün dengeyi bozdun.
Yok.
Şimdi
İtiraf et oynadın.
Efendim buyur sen.
bu bir dakika. Bugün de diyorsun ki siz buraya oy vermemek için geldiniz.
Evet.
Bak nasılmış? Oy kaygın varmış demek ki, değil mi?
Yok, oy kaygı değil.
Oy değil de
Oy demedim,
Puan kaygı.
puan diyelim.
puan.
Heh.
Niçin?
Seçime gidiyoruz.
Yani sinirim bozuluyor artık.
Çünkü hanımefendi bakın. Çünkü benim gelinimin yemeğinin tadına bakmadan başka yemekler dışarıdan servis edilip de gelip yenilmez.
Tamam, o çiğ köfte için.
Böyle yemek
O konu ayrı.
O doğru.
programına girilmez.
O ayrı.
Keşke onu ayna yemekten sonra tatsaydı.
Dışarıda yiyecekseniz dışarıda karnınızı doyurun. Gelin ondan sonra burada ister oynayın, ister puan verin, ister vermeyin. Ben lütfen masanın sahibi şu an benim.
Siz konuşun.
Lütfen.
Aa, biz masa sahibi değildik.
Niçin? Benim gelinim.
Sadece masa sahibi.
Ama siz de konuşsaydınız.
Biz komşuyduk.
Hiç hayır, hayır, hayır. Lütfen müsaade etmeyeceksiniz. Ben etmiyorum şu an sizin hiçbir şekilde.
Biz müsaade etmedik ama siz avukatsınız diye susturamadık sizi.
Bakın. Evet, şu an sizin konuşmanıza müsaade etmiyorum. Neden?
Neden?
Çünkü benim gelinim sunum yapıyor.
Biz de müsaade etmedik. Sen konuştun ama böyle şöyle ben dedi.
O yüzden o zaman müsaade etmeyeceksiniz.
Bayan da konuştu.
Lütfen etmeyeceksiniz.
Müsaade etmedik işte. Etmedik. Ne yapsaydım?
Ben de etmiyorum, konuşamazsınız.
Ben konuşurum.
Ya itiraf etsene de ya.
Niye konuşamıyormuşuz?
İtiraf et.
Hayır, benim
Oynadın.
Niye konuşamıyormuşuz?
gelinimin oynamadım.
Ya oynadın, oynadın. Vallahi oynadın.
Gelinimin yemeğini tatmadan
Oynadın.
Sen benim gelimi gördün görmedin zaten böyle baka baka kaldın.
ama iyi, lütfen dinler misiniz?
Aa bu günler bu işi alacak, benim gelinim necə olacak?
Ben şimdi kaş göz yapacağım. Ay oynadı diyorlar ya,
Yani
Onun aklına geldi.
Ha, rakip mi gördü
ben kaş göz yapacağım.
aynen.
gelinine?
Hayır, hayır, hayır.
Vallahi rakip gördü. Vallahi de billahi de. Yani ben doğrusunu söylüyorum.
Niye konuşamayalım? Biz her masada konuştuk.
Benim gelinime sadece puan verirsiniz şu an.
Senin masanda da konuşacağız.
Hey
Ay çok güzel.
Yemek,
ya.
Biz ne yaptık?
bakın yemeğin tadına bakmak için konuşursunuz.
Ne demek?
Bak
Evet.
Ya bu utanmasa
kendinde.
Ama
bize diyecek.
Aynen ya.
siz çiğ köftenin tadına bakıyorsunuz.
Ben de izin vermiyorum. Ne olur.
Zuhal Hanım pardon yani.
Lütfen.
O zaman biz kalkıp gidelim mi?
Yani.
Ha.
Yani.
Kayınvalidem patlıyor sanırım. Aa, kayınvalidem durmuyor içeride artık, coştu.
Gerçekten çiğ köfte olayına sanırım çok kızdı.
Biz izin vermediğimiz halde yine konuştunuz masalarda.
Ne zaman? Ben sizin gelininizin yemekleri hakkında konuştum. Evet.
Biz de konuşuyoruz.
Ama ben sizin için söylemiyorum.
Bu kimin yemeği? Bu kimin yemeği bu?
Siz kendi salatanızı kendiniz yiyorsunuz. Bir kere bir.
Ben sizin gelininizin de salatasına baktım tadına.
Bu cepte.
Şimdi bunların da tadına bakacağım.
Hanımefendi. Bakın.
Buyurun.
Meral Hanım.
Meral değil, Neval.
Buyurun.
Neval
Ne var hanım?
Hiç
Hanım bak
Ha.
fark etmiyor. Kız kardeşimin adı.
cidden bu benim 3 gündür dengem bozuldu.
Buyurun.
Aha, onun da dengesi. Bütün kayınvalidemize bir şeyler oldu.
Ondan sonra sen bak siz cidden 3 gündür dün kendin de itiraf ettin.
Hepsinin ayarı bozuldu.
Sen oynadın. Oynadın.
Neyi oynadım?
Ya sen birinci gün farklıydın.
Gününe mi oynadı gelinin?
Evet gününü oynadı.
Evet, evet.
Birinci gün çok farklıydı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İkinci gün farklıydı.
Tekrar içecek sor istersen.
Evet.
Dün bambaşka bir insandı.
Ha.
Evet.
Bugün bambaşka bir insansın.
Bambaşka bir insan.
4 gündür 4 yüzünü gördük. Yarın 5. yüzünü göreceğiz. Bugün hanımefendiliği oynamaya çalıştı ama yine kendi kendine oyununu bozdu, yükseldi.
Arkadaşlar lütfen sizi saygıya davet ediyorum. Birazdan bize onu diyecek birinci.
Soda da isteyen var.
Sonra arkadaşlar
Sen
Tamam, hemen.
gelinime az eleştirin.
bunları dağıt, hemen arkasından soda.
Puanınızı verin. O zaman puan da vereceğim. Hiç kusura bakma.
Verin.
Vereyim.
Eleştirmeni zaten bıraktık.
Başım gözüm üstüne, başım gözüm üstüne.
Şimdi de puanlamaya keçdik.
Hiç problem değil.
Bak görürsən nə qəşəng. Bax bu quymaxdır mı?
Ben asla hırsım...
Püredir mi? Ben anlamadım. Püre diye bir şey yazmışsınız ama bu quymağa bənzəyir bizdə.
Kuymaka mı benziyor?
Siz alın.
Aynen bizim yörədə buna kuymaq deyirlər.
Ben de alırım. Çok kaşar peyniri tuzlu.
Dadına da bir baxayım.
Annem tatlarına baktı.
Patates, tereyağı.
Ben de baktım ama
Başka bir şey yok. Ama tereyağı
Ama çok tuzlu.
peynirimiz yok.
tuzlu olabilir.
Tereyağı da olabilir, kaşar
Belki evet.
Tereyağı da olabilir.
peynir tadı da var.
Çünkü
Kaşar koymadın mı?
Kaşarım hiç yok. Hayır, hiç koymadım.
yok.
Hiç peyniri yok.
Biraz gelinizi dinleyelim.
Görebilirsiniz.
Hiç koymamış ama.
Özür diliyorum.
O zaman tereyağdan o tat var.
Hayır, koymadım.
Nasıl?
Çok tuzlu.
Püre.
Hə, benim gəlinimin ləvəngisinə duzlu deyə deyə götürdü, yedi hepsini. Şimdi biz yiyemiyoruz, tadına belə baxamıyoruz bu duzun içinde. Bax, bax bu quymaqdır. Püre belə olmur, bax. Püre axar mı? Bax, bax, bax. Bax, bax quymaq.
Çiğ köfteyi yediniz, karnınız doydu.
Öyle mi? Çiğ köftənin tadına baxdım, yemədim. Benim yemək tarzımı sən görsən qorxarsan.
Sizin gününüz geçtiği için bakın,
Benim yemek tarzımı görsen korkarsın mı?
Hə, yeməyi öyle
bakın.
Bu yemiş değil, tattım diyor.
yiyorum. Hə.
Tatmamış canım.
Yani.
Bir tane yedi.
Salatalık.
Ətin duzu yoxdur.
Evet.
Bu zır yoxdur, bax, baxın, duzu yoxdur.
Etin tuzu yok. Tebrik ediyorum. Damağınızın tadı yok.
Bir yiyin, baxın. Bəlkə mən damaq...
Evet. Damağınızın tadı yok eminim.
Aa, yapma, öyle mi?
Evet, evet.
Bir siz də yiyin, bəlkə ben yanlış tattım.
Bir daha tekrardan yiyin tadın.
Bunun duzu yox. Bir yiyin, baxın.
He, tuzu yok.
Nasıl pişmiş et?
Hayır, rostoyu ben beğendim bana soruyorsanız.
Pişməsi güzel pişmiş.
Rosto güzel olmuş.
Pişməsi pişmiş. Tuzlu olan Bulgur pilavından bir şey anlamadım da hələ
Peki bulgur pilavı nasıl? Niye?
Niye?
üstüne keçdim. Bir çiğ belədir, sanki diri diridir böyle.
He,
Diri.
Böyle böyle lığaplı böyle.
zaten büyük buğdayla yapılan bir pilav canım.
Baba bax, bax, bax. Hə, buğdası böyük olmuş.
Evet.
Doğru söylüyor.
Özellikle bu burgul buğday, tam buğdayla yapılan.
Hə, hə. Ola bilsin mənə yabancı gəldi. Yəni bu şəkildə yemədiyim üçün.
Damak zevkine uygun değil.
Hə, aynen böyle biraz çox çox uzaq olduğu için, ha, öyle.
Uzaklarda. Tamam. Tadı nasıl olmuş?
Siz dün öyle dediniz ya bana çok çok uzak diye.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Bunun salçası fazla olmuş bunun.
He, salçası.
Evet, salçası fazla gerçekten doğru.
Çok fazla, çok fazla olmuş.
Peki.
İçeride çok hararetli bir tartışma var. Hiç bitmeyen. Hiçbir şey beğenmiyorlar. Tuzlu diyorlar püreme.
Aslında tuzlu değil, baktık biz tatlarına da. Yani patates püremi bir de ben anlam veremedim, kuymak dediler. Yani kuymağa benzer peynir yok içinde, peynir var diyorlar, iddia ediyorlar bana. Ben kendi yaptığım şeyi bilmiyorum sanki. Yani her şeyime kötü bir eleştiri, bir şey beğenmiyorlar. Ben eminim tatlarından da. Dana rosto ağır dedi, menümü ağır gördüler. Yani tavuk mu çıkarmalıydım önlerine bilemedim. Kayınvalidem artık dayanamıyor hiçbir şekilde kadın. Ne yapacağını şaşırdı açıkçası. Konuşma, hiç kimsenin konuşmasına yani artık şey yapamadı. Tahammülü yok. Çok fazla yükseliyor.
Eti nasıl sizce pişmiş?
Ben dedim ya əti pişmiş.
Eti güzel pişmiş gerçekten.
Pişmiş mi?
Evet.
Ha, dişiniz kesiyor yani.
Tadına baktım.
Çok güzel.
Kəsin.
Afiyet olsun.
Dişimin kestiği gibi bıçak da kesiyor, çatal
Ha.
Dişiniz kesiyorken yiyin.
da. Eti güzel pişmiş. Aynen
Yani yiyin o zaman.
Hə.
Hiç sıkıntı yok.
öyle yani.
Ette bir pişme sıkıntısı yok.
Rostosu hakikaten güzel. Güzel bir şey yapmış. Kesmesi güzel, pişirmesi güzel. Şimdi burada bulgur pilavı tuzlu değil, üstündeki tuzlu ona geçmiş.
Evet.
Doğru.
Kapyası ve mantarı
Evet.
He.
tuzlu.
Bu da Saadet Hanım, bizim Türkiye'de buna patates püresi derler.
Evet, doğru.
Ama şey değil, fena değil yani. Öyle yenmeyecek gibi değil.
Tuzlu gelmedi mi size püre?
Bana bir daha alayım. Şey tuzlu geldi.
Bizim Türkiye'de, sizin Türkiye'de diye bir şey var mı ya?
Bakın arkadaşlar, hani o gün
Aynen.
Türkiye hepimizin zaten.
Evet.
karardı dediniz ya hani bizim mantarımıza, buyurun mantar kararır.
Mantar. Bu esmer mantar.
Hepimiz mantar pişiriyoruz.
Mantar karaldı ne? Mantar karaldı ne?
Şey,
Aa, mantar karardı ne diyor?
Kim dedi mantar karalmış?
Gül Hanım.
Ben mi dedim?
Gül Hanım.
Tabii ki bizim soframızda dediniz.
Sen, ben mi dedim?
Bilmiyorum kimin dediğini de
Asla. Ben
Gül Hanım.
mantar...
asla öyle bir şey söylememişim.
Bir şey söyleyeceğim.
Durun birinizi dinleyeyim.
Salata getirme diyorlar. Şey plastikte getirdin diyorlar.
Hı.
İyi ki getirmişim salata hani.
Yoksa salatası kalacaktın değil mi?
Aa, salata nerede?
Aynen salata yok.
Betül!
Gelin hanım salata yok meydanda.
Salata!
Millet doydu
Geliyor, geliyor,
Şey,
neredeyse.
servis ettim, geliyor.
Gül Hanım, bu mantarlar kahverengi mantarlar.
Yaptım.
Ondan dolayı beyaz mantar değil.
Beyaz da kararıyor.
Heh, biliyorum.
İstiridye mantarı mı?
Beyaz da kara. Zaten
Yok değil.
Heh, yok, yok.
aldığında içi kara.
Değil.
Onu
Anladım. Ha,
Kahverengi.
ayıklayamazsın ki böyle.
anladım, anladım.
Hı hı. Evet.
Hafif çünkü.
Ha, biraz kararır. Limonlu suya koyarsınız ama gene de bembeyaz olmaz tabii yani.
Evet. Evet.
Olmuyor Zuhal Hanım.
Olmuyor. Evet.
Olmaz.
Gerçekten olmuyor.
Çok bembeyaz.
Kara yani. Yapacak bir şey yok.
Yok.
Nasıl püre?
Püre güzel.
Pilav.
Azıcık içinde pütürler kalmış. Pilav da güzel ama tuzlu geldi bu bana.
Mantar kararmış diye içeriden sesler geliyor ama zaten mantarın benim kahverengi bir mantar özelliği olarak zaten rengi öyle oluyor. Beyaz kalmasını beklemesin kimse. Kültür mantarı değil. İçeride söyleyeceğim zaten. Hani onu da göz önünde alarak konuşsunlar bence.